Gamer Code kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizinle birlikte U F C'nin ikinci bölümünü oynuyoruz. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım oyuna. <clears throat> Evet, şu sikiyi döveceğiz şimdi. Sikik herif. Gel lan buraya. Ananı sikeyim, direkt aldı. Sen ananı. O siktir şerefsize bak, iyi dalıyor. İndir lan şunu ya. Vur vur vur. Al sana. Al sana. Al. Al. Lan basamadım. Aman kodum çocuğu, bir öl lan artık. Lan vurmuyor. Vurmayı unuttum lan. Şey. Lan bir öl artık. Neyse, canı az kaldı zaten. Lan ananı sikeyim. Öl lan. Sürem bitti. Ne oldu? Ha, evet. Biz kazandık ama herhalde süre bitti. Anlamadım ki. Ne oldu? E, siktir et, yendik mi yendik amına koyayım. Ha, bundan mı dövüşeceğiz, hadi bakayım. Tamam hadi geç buraları hadi. Sen sikeyim bakayım şunu.
İndir bakayım şunu aşağı şunu. Şerefsiz, sen kimin elini tutuyorsun? Senin elin ayarını sikerim ha. Aman kodunu. Lan lan ananı sikeyim. Basamadım şey ya. İbneye bak. Karışıyor ha. Adam olmuş da benim hareketimi karıştırıyor. Pezevenk seni. Anneni sikerim seni. Bir tane daha. Lan şerefsiz bak. Ananın. Siktir git oradan. Yavşak. Benim bacağım tutacak lan, ananı sikeyim. Aa, vur vur vur. Sıkıştır pezevengi. Bir tane şöyle. Heh. Karnına koydum be adamın. Yavşak herif. Geber lan sikik. Ha, yenerim böyle. Sistem kurduk amına koyayım. Ben sikiyorum, seyirciler mutlu oluyor. Oo, biraz güçlü. Hadi bakalım hayırlısı. Biraz da bayağı güçlü bu. iki binden adam canı yenebilecek miyiz? O siktir. Ben oynuyorum oynuyorum bir bok güçlenmiyor benim bu şeyde. Benim adam nasıl güçleneceğiz onu bilmiyorum ki. Ulan bir tutma lan benim elimi yavşak herif. Vallahi ben bunu yenebileceğimi zannetmiyorum.
Canını bin beş yüze getireyim. Yani benim canım azalmadan biraz rahatlarım belki. De bu pezevenk bir elimi bırakmıyor amına kodum. Vuramadık lan buna. Köpek herif. Ananı sikeyim seni. Tamam tamam şöyle dövüştür şunu. Hallederiz ya. Yine mi yere yatırıyoruz? Amına kodum. Dur lan, yeneceğiz gibi duruyor. Ananı sikerim seni. Adam öyle bir şey ki yerdeyken bile vurabiliyor. İpneye bak ipneye. Ananı sik. Ananı sikeyim, kaçırdı. Lan o siktir. Dur lan dur. Boksör gibi dalıyor amına koyayım. Ananın. Yok arkadaş, adam ölmüyor amına koyayım adam. Uf. Ağzımıza sıçtı adam. Yok. Benim canıma bakın, adamın canına bakın amına koyayım. Nasıl yeneyim ben? Dur, bunları geliştirebiliyor muyuz? Onu merak ettim. Şuraya bir gireyim. Buradan değil. Tamam çık. Ne oldu mu lan oyun? Dur bakayım, bunlar neymiş, bunlar mı geliştiriyor lan acaba adamı? Bu ne lan?
Biz mi satın alıyoruz bunları? Aa, satın alabiliyoruz lan. Ona fark etmedim ha. Bu kadar mı kişi var? Alabileceğimiz. Ha. Bir dakika lan. Daha güçsüz, ben bunu geliştirmedim hiç. Bu da güçsüz, ben bunu hiç geliştirmedim. Uzaylı gibi tip var zaten bunun. Hiç canı falan şey olmuyor mu? Geliştiremiyor muyuz? Bir dakika, yeni şeyler mi alıyoruz? Al. Tamam, aldım. Ha, bunları ala ala yükseliyor herhalde. Önce yükseldi mesela can. Tamam, aldım mı? Ha, aldı. Dur lan, adam güçlendireceğim de. Ben daha güçlendiremiyorum. Ha. Tamam, daha alamıyormuşum herhalde. Bir dakika bakayım. Bir dakika lan. İki de şu salak şu sahneyi önüme getirip durma. Ananı sikeyim, neden çıkıyorsun? Tamam, biraz daha bir şeyler aldım. Adam canı artıyor. Arttırıyor adam canını. Yani vuruşlarını falan. Tamam, adam nasıl güçlendirdi anladım en azından. Bir de yeni hareketler falan da almış oldum ha. Güzel oldu. Tamam, şunu alalım. Daha alacağım bir şey var mı? Bakayım. Hmm. Tamam, neyse. Bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.